İkinci sıradakiler paydası 2 olan kesir yazıyorlar. Paydası 2 olan herhangi bir kesir yazıyorsunuz. İkinci sırada oturanlar paydası 2 olan herhangi bir kesir yazıyorlar. Pay istediğini yazabilirsin. Paydası 2 olacak. Evet. Üçüncü sıradakiler payı 3 olan bir kesir yazıyorsunuz. Payı 3.
Bir şey sorayım. Büyük küçük fark etmez değil mi?
Fark etmez.
18.
Payı 3 olan kesir yazıyor üçüncü sıradakiler.
Dördüncü sıra.
Dördüncü sıraya da geliyoruz. Dördüncü sıradakiler heyecanlı. Dördüncü sıradakiler paydası 4 olan kesir yazıyorlar. Paydası 4 olan herhangi bir kesir.
Öğretmenim şimdi bizim yapacağımız sayının birleşik veya basit olacağı önemli değil mi?
Hayır. Yazanlar hemen bardakları kaldırsın. Yazdığı kesri bana doğru tutsun. Göreyim ben herkesin yazdığı kesri.
8'de mi?
İkinci sıradakiler paydası 2 olan kesir yazıyorlar. Paydası 2 olan herhangi bir kesir yazıyorsunuz. İkinci sırada oturanlar paydası 2 olan herhangi bir kesir yazıyorlar. Pay istediğini yazabilirsin. Paydası 2 olacak. Evet. Üçüncü sıradakiler payı 3 olan bir kesir yazıyorsunuz. Payı 3.
Bir şey sorayım. Büyük küçük fark etmez değil mi?
Fark etmez.
18.
Payı 3 olan kesir yazıyor üçüncü sıradakiler.
Dördüncü sıra.
Dördüncü sıraya da geliyoruz. Dördüncü sıradakiler heyecanlı. Dördüncü sıradakiler paydası 4 olan kesir yazıyorlar. Paydası 4 olan herhangi bir kesir.
Öğretmenim şimdi bizim yapacağımız sayının birleşik veya basit olacağı önemli değil.
Hayır. Yazanlar hemen bardakları kaldırsın. Yazdığı kesri bana doğru tutsun. Göreyim ben herkesin yazdığı kesri.
Öğretmenim Abdullah ters yazmış. Ne oldu
Büyükten küçüğe diziyoruz.
Büyükten küçüğe.